Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı, kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Allah Azze ve Celle insanı zorluk ve sıkıntılarla iç içe yaratılmıştır. Yani dünyanın sorun ve sıkıntıları insanlar içindir. Bu sorun ve sıkıntıların birçoğu denenme ve sınanma içindir. Yani beşer dünyada karşılaştığı bu sorun ve sıkıntıları denenme, sınanma, imtihan gözüyle görmelidir. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Zorluk ve sıkıntılarla beraberiz. Bu zorluk ve sıkıntıların peşine rahatlık, aydınlık da vardır. Fe inne ma'al usri yusran. Demek ki zorlukla beraber bir de kolaylık vardır. Yani her zorluğun peşi aydınlıktır, kolaylıktır, rahatlıktır. Yeter ki biraz sabredip tahammül edebilelim. İnne ma'al usri yusran. Evet, doğrusu her güçlülüğün yanında bir kolaylık vardır. Her sıkıntının, zorun, meşakkatin yanında kesinlikle bir de kolaylığı vardır. Yüce Allah kullarının bu zorluk ve sıkıntılarla baş etmesi için bir takım çıkış yolu koymuştur. Yani Allah bizi çıkmaza itmemiştir. Bu sorunlarla bizi baş başa bırakmamıştır. Bu sorunların içerisinde bize bir takım yardımcı sıfatlar, ahlaklar vermiştir ki rahat bir şekilde bu sorunların uhdesinden gelebilelim. Kur'an bu çıkış ve kurtuluş yollarından birisinin sabır olduğunu buyurmuştur. Allah Azze ve Celle bu sorun ve sıkıntılara göğüs gerip mücadele edenler hakkında şöyle buyurur. İnna Allaha ma'as sabirin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Yani Allah sıkıntı, zorluk içinde olan kuluna teselli veriyor. Ey kulum, ben senin yanından, yanındayım. Üzülme, korkma, sen yalnız değilsin. Bu sorunların içerisinde senin yanında ben varım. Seni yaratan benim, ben varım senin yanında. Allah Azze ve Celle bu teselliden sonra diğer ayette şöyle buyuruyor. Vallahu yuhibbu sabirin. Allah sabredenleri sever. Yani kulum, ben seni çok seviyorum. Seni sevdiğimden gafil olma. Seni terk ettiğimi, seni kendi başına bıraktığımı sanma. Seni çok seviyorum ben. Ve diğer başka ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil varid. Ey kulum, ben seni o kadar çok seviyorum ki, sana o kadar yakınım ki, bu can damarından, şah damarından daha yakınım sana. Yani Allah Azze ve Celle bize annemizden, babamızdan, bizi en çok seven herkesten daha yakındır. Yeter ki biz Allah'ın yakınlığını hissedelim. Yüce Allah kuluyla beraberliğini ve sevgisini haber verdikten sonra kuluna müjde veriyor. Buyuruyor ki ayette ve beşşir sabirin. Müjdele onları ey peygamberim, müjde ver onlara. Ben onlarla beraberim. Onları çok seviyorum ve onlara müjde ver. Allah'ın müjdesi ne olabilir ki bize?
Kulunu sevindirecek ne müjde olabilir ki? Kuluna ne verecek ki kulu sevinsin? Yüce Allah kulunun hiçbir sıkıntı ve zorlukta yalnız başına olmayacağını müjdeliyor. Müjde veriyor ki ey kulum, bu zorluk ve sıkıntılar içerisinde sana cenneti müjde veriyorum. Ebedi rahatlığı müjde veriyorum. Ulaike yuczevnel gurfete bima saberu ve yulakkavne fiha tahiyyeten ve selama. Onlar sabrettiklerinden dolayı, dünyanın sıkıntısına, meşakkatine, inişine, çıkışına sabrettiklerinden dolayı cennetin yüce dereceleri mükafatlandırıldı. Cennetin yüce derecelerinde mükafatlandırılır. Ve melekler onlara sağlık, esenlik size diye buluşurlar. Melekler tabiri caizse karşılayacak bunları. Yani ey kulum, dünyanın hammı, gammı, sıcağı, soğuğu, çıkışı, inişi, acısı, tatlısından sonra ebedi rahatlıkla müjdeliyorum seni. Ebedi bir huzur, mutluluk, rahatlık yurduna gireceksin sen. Yeter ki sabırlı ol, tahammüllü ol. Peki bu mükafat geçici midir? Allah götürdü, geçici olarak mı oraya bırakacak kulunu? Ya da bu sabırından dolayı geçici bir mi mükafattır? Sınırı var mı mükafatının? Ayette buyuruyor ki: İnnemâ yuvaffe sabirûne ecrehum biğeyri hisabin. Ancak sabredenlere ecirleri hesapsız ödenir, sonsuz mükafat verilir. Tasavvur edemeyeceğin, aklın derk edemeyeceği büyük mükafatlar verilir. Yeter ki kul dünyada sabır etsin, meşakkat, sıkıntı, sorunlar mukabilinde şeytana teslim olmasın. Şeytan zaten bizim azılı düşmanımızdır. Şeytan zaten yemin etmiş insanları aldatacağını. Kimilerini kötümserliğe sürüklüyor, karamsar kılıyor dünyadan. Dünyanın küçük bir sık- sorun ve sıkıntısı mukabilinde bunu hemen karamsarlığa itiyor, sürüklüyor bunu ümitsizliğe.
Allah Azze ve Celle bu sorun ve sıkıntılara tahammül edenleri bu şekilde, bu sıralamayla müjdelemiştir, sevdiğini bildirmiştir, kuluyla beraber olduğunu bildirmiştir, cennet verdiğini ve sınırsız nimetler vereceğini haber vermiştir. Allah Azze ve Celle bizleri dünyada sabırlı kullarından karar kılsın. Bizleri dünyanın sorun ve sıkıntıları mukabilinde sabır silahını kuşanan salihlerden karar kılsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.